Bugün de size bu Super PERR dediğim hesaptan bahsedeceğim arkadaşlar. Neden Super PERR? Super PERR üzerinden ben ne yapıyorum? Nasıl görüşmeler alıyorum? Niçin Super PERR'i kullanıyorum? Hem Super PERR'den bahsetmiş olacağım hem nasıl rezervasyon yaptıracağınızdan ya da Super PERR'de nelere ulaşabileceğinizden bahsedeceğim. Kısaca bir özet geçeceğim. Super PERR üzerinden abone oluyorsunuz arkadaşlar. Şu an için abonelik ücreti şu an için diyorum 4 euro. Bugün 4 euroya abone oldunuz diyelim. Sonrasında abonelik ücreti arttığında siz bundan etkilenmiyorsunuz. Çünkü sistem bana soruyor, ben abonelik ücretini arttırmak istediğimde diyor ki işte eski aboneler de bundan etkilensin mi? Hayır diyorum. Onlar eski üyelik ücretinden devam ediyorlar. Yeni olan aboneler farklı fiyat üzerinden abone oluyorlar. Sayfaya bir geçelim. Tam olarak ne demek istediğimi anlayacaksınız. Super PERR'e girdiğinizde karşınıza bu şekilde bir profil çıkacak. Burada neler var? Neden bunu kullanıyorum ve neden bunu kullanma noktasında ısrarcıyım aslında, onu da söyleyeyim. Öncelikle Super PERR üzerinden isterseniz benden birebir görüşme rezervasyonu alabiliyorsunuz. Bunun ücreti 15 dolar. 15 dolar karşılığında 40 dakika konuşma şansımız oluyor ama bu 40 dakikayla sınırlı değil. Yani biz bunu istersek uzatabiliyoruz. Eğer konuşma uzarsa, yani diyalog bitmemişse, 40 dakikanız doldu hadi kusura bakmayın demiyorum. Konuşmaya devam ediyoruz. Bugüne kadar onlarca görüşme yaptık buranın üzerinden. Ya da isterseniz mesaj atabiliyorsunuz. Bakın burada ücretsiz yazıyor mesajda. Eğer sayfaya aboneyseniz, yani 4 euro ödemişseniz aylık, sınırsız mesaj atabiliyorsunuz ve ben mesajlarınızı takip edebiliyorum, görebiliyorum. Onun bir düzeni var, bir nizamı var. Instagram'daki gibi kalabalık ve karışık değil burası. Onu da göstereceğim birazdan size. Buradan mesaj için rezervasyon oluşturuyorsunuz. Birebir görüşmede randevu aldığınız saati beklemeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, ayın 23'üne saat 3'e randevu aldıysanız o saatte birebir görüşme yapıyoruz. Ama mesaj üzerinden ulaşmak isterseniz eğer, mesajınızı attığınızda eğer ben müsaitsem, ki sayfa sürekli açık önümde, oradan direkt girip mesajınıza cevap verebiliyorum. Ya da müsait olduğum bir anda girip mesajınıza hem gerek bilgisayar üzerinden gerekse telefon üzerinden cevap verebiliyorum. Peki burada başka neler var? Dün mesela İHK FOSA Kod 95 Almanca sınav örneğini paylaştım. Eğer üyeyseniz bunu ücretsiz indirebiliyorsunuz. Tayland öğretmenlik için başvuruları yine buradan alıyorum. Ödemenizi buradan yapıyorsunuz. Sonrasında işlemlerinize devam ediyorum. Bu ödemenin karşılığında ne alacağınız, ne yapacağınız hepsi tek tek zaten burada yazıyor. Bu ödemeyi yaptığınızda örnek veriyorum. İşte Tayland Hizmet Sözleşmesi'ni indiriyorsunuz. İş yeri ve okullarla ilgili bilgileri indirebiliyorsunuz. Tanıtım videosu için ne yapmanız gerekiyor? Bunları indirebiliyorsunuz. Eğer ücretli aboneyseniz onu da düşüyorum buradan. Diyorum ki 497 lira ödesin ücretli abone olan, euro ödesin. Değilse hiç abone olmadan da 500 euroya bu hizmeti satın alabiliyorsunuz. Diğer hizmetler için de geçerli bu. Örnek veriyorum, burada İHK FOSA başvuru formunu ücretsiz indirebiliyorsunuz. Bakın ücretli aboneler için ücretsiz yazmış.
Hocam bana bir motivasyon mektubu yaz, bana bir motivasyon yazısı yaz derseniz de yine buradan size bir motivasyon yazısı yazabiliyorum. Bunun için de 10 euro ödüyorsunuz ya da ücretli aboneyseniz 8 euro karşılığında bilgilerinizi bana atıyorsunuz. Kim olduğunuzu öğreniyorum. Sizin için hem Türkçe hem Almanca bir motivasyon yazısı yazabiliyorum. Burada da bir motivasyon yazısı örneği var. İsterseniz kendi motivasyon yazınızı kendiniz de yazabilirsiniz. Bunu da ücretsiz indirebiliyorsunuz eğer SuperPERR aboneliğiniz varsa. Başka ne yapıyoruz burada? Bakın İHK FOSA için denklik yapıyoruz diye bir videom var. Bir seri var. Buna tıklayalım. Hemen aşağıda bu fragman bu arada. Hemen aşağıda burada yine izleyebileceğiniz yaklaşık 15-16 dakikalık bir video var. O videoda da aşama aşama denkliği nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Bakın bu da ücretsiz. Kime ücretsiz? Ücretli abonelere ücretsiz. Yani 4 euro veren herkes hem bunlara hem az önce gösterdiğim her şeye buradan ulaşabiliyor. Artı bana buradan mesaj da atabiliyor. Bunların tamamı için sadece ödediğiniz rakam 4 euro arkadaşlar. Ben burayı sürekli güncel tutmaya çalışıyorum. Almanya ile ilgili elimdeki belgeleri, dokümanları buradan paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Nasıl rezervasyon yaptırıyoruz? Tıkladım buraya. Bakın karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Buradan tarih ve gün ve saat seçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Cuma ve pazar günlerini özellikle kapatmışım. O günlerde farklı işlerimle ilgileniyorum. Yarın için tıkladım ve rezervasyon yaptırmak istiyorum. Hangi saatler boşmuş? Saat 11, 11.40, 12.20, 14.20'ye kadar müsaitlik var. Bunlardan birine tıkladığınız andan itibaren rezervasyon yaptırmış oluyorsunuz. Ya da mesajlaşalım dediğimizde şimdi yine tıklıyorum. Bakın burada yine mesaj için neredeyse günün tamamı hep müsait gözüküyor. İstediğiniz saat dilimini seçebiliyorsunuz. Hepsini göster dedim. Bütün saat dilimlerini. Bakın sabah saat 9'dan itibaren 16.45'e kadar istediğiniz zaman dilimini seçip mesajlaşmak için rezervasyon yaptırabiliyorsunuz. Bana ulaşmak isteyen, mesaj atmak isteyen, danışmanlık hizmeti almak isteyen arkadaşlar ve burada paylaştığım dokümanlara ulaşmak isteyen arkadaşlar aylık 4 euro karşılığında buradan abone olup bana ulaşabiliyorlar. Fiyat böyle kalır mı bilmiyorum. Hani çok böyle afaki rakamlarda yazmak istemiyorum diğer danışmanlık isteyen arkadaşlar gibi. Ama fiyat uygun. Bunun karşılığında da dediğim gibi hizmet satın alabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu SuperPERR üzerinden ne yapıyoruz arkadaşlar? SuperPERR üzerinden ben canlı yayınlar yapıyorum. Canlı yayına abone olan arkadaşlarım katılıp soru sorabiliyorlar. Canlı yayına bağlanabiliyorlar. Orada görüntülü görüşme de yapabiliyoruz. Bunun için ekstra bir ödeme yapmaları da gerekmiyor. Yani SuperPERR üzerinden yaptığım canlı yayınlara da katılabiliyor, soru sorabiliyor, görüntülü görüşebiliyor. Sizi yayına davet edebiliyorum. Sizin o yayındaki sizin sohbetimizi diğer üye arkadaşlarımız da izleyebiliyorlar. Bu yüzden SuperPERR. Bana ulaşmak istiyorsanız SuperPERR üzerinden rezervasyon yaptırabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.